Evet, bileme makinamız bu. Bileme makinamızın diski 30 santimlik alüminyum diskten oluşmakta. Gördüğünüz gibi balansı tamamen alınmış. Çizgileri muntazam bir şekilde ve sıfır balansa dönen harika bir disk. Bileme makinamız demonte şekilde gelmektedir. Bileme makinamızda 1500 devir ya da 3000 devir gamak motor kullanmaktayız. Genelde 3000 devir kullanılıyor. Türkiye'nin en iyi motor markası biliyorsunuz Gamak. Bileme makinamızın demir sacları 4 mm kalınlığında demirden yapılmıştır. Bu şekilde bir tutmacı vardır. Avadanlığı vardır. Yanında anahtar da veriyoruz. 1 kiloluk da macun bulunmaktadır bileme makinamızda. Monte edilmiş hali bu şekildedir. Gördüğünüz gibi sıfır balans. Mükemmel bir şekilde dönmekte makine. 7 Şubat itibariyle fiyatı 7500 TL.